Herkese merhabalar, Nefis Yemek Tarifleri Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün mayasız bir şekilde kolayca hazırlayabileceğiniz katları tek tek ayrılan nefis bir gözleme tarifiyle karşınızdayım. Dilerseniz hemen tarifimize başlayalım. Öncelikle yoğurma kabına beş su bardağı unu ve bir buçuk tatlı kaşığı tuzu alarak şöyle bir karıştıralım. Ardından iki su bardağı suyu ekleyerek yoğurmaya başlayalım. Un ve su oranı unun cinsine göre zaman zaman değişiklik gösterebilir. Bu yüzden gerekirse un veya su ilave ederek hamuru hazırlayalım. Hamuru oklavayla açacağımız için hafif sertçe olmasında fayda var. Ardından hamuru un serptiğimiz tezgaha alalım. Biraz daha yoğurarak toparladıktan sonra üzerini streç filmle kapatarak kenarda on beş dakika kadar dinlendirelim. Dinlenen hamuru açması çok daha kolay olacaktır. Hamurumuz dinlenirken biz de bu arada beyaz peyniri çatal yardımıyla ezelim. Ardından maydanozları ince ince kıyalım. Peynir ve maydanozu bir karıştırma kabında güzelce karıştıralım. Dinlendirdiğimiz hamuru tekrar tezgaha alarak önce iki parçaya, ardından toplamda sekiz parçaya bölerek beze haline getirelim. Beze haline getirdiğimiz hamurları ayrı bir tabağa alarak kurumaması için üzerlerini bir bezle kapatalım. Sonrasında tezgahı unlayarak bezelerden ilkini oklava yardımıyla güzelce açalım. Hamuru iyice açtıktan sonra biraz sıvı yağ gezdirerek fırça yardımıyla hamurun tüm yüzeyine sürelim. Orta kısmına maydanozlu ve peynirli iç harcımızı dağıtalım. Önce iki kenarından içe doğru, ardından alttan ve üstten katlayalım. Her katladığımız tarafa yine birkaç damla sıvı yağ sürelim. Kullandığımız sıvı yağ sayesinde hamur katmanları birbirine yapışmadan kat kat pişecektir. Gözlemeyi hazırladıktan sonra en son oklavayla birkaç tur daha üzerinden geçelim. Bütün hamurları bu şekilde açarak gözlemeleri hazırladıktan sonra bir kenarda bekletelim. Gözlemelerimizin hepsini hazırladıktan sonra pişirme aşamasına geçebiliriz. Genişçe bir tavaya biraz sıvı yağ alarak tüm yüzeye yayılmasını sağlayalım. Ardından hazırladığımız gözlemeyi tavaya aktararak kontrollü bir şekilde pişirelim. Bir yüzü piştikten sonra diğer yüzünü de pişirmek için gözlememizi çevirelim. Gözlemeleri tek tek bu şekilde her iki tarafı da güzelce kızarıncaya kadar pişirelim.
Nefis yemek tariflerine ait kahvaltı, çay saati ve bugün ne pişirsem kanallarına da henüz abone değilseniz abone olmanızı tavsiye ederim. Videoyu vakit ayırıp sonuna kadar izlediğiniz için özellikle teşekkürler.